Evlenip ne yapacak Cesim abi? Şerefsizliğe devam ki. Bebeğim sen nerelisin ya? Sarı gelin aman sarı gelin aman.
Ay bir durun ya.
Cadi dişimde bir şey var mı la? Hayatım yeri biz gidek. Cadi ben de geleyim mi? Cesim abi ilk önce git şu şortunu çıkar ya. Evli barklı adamsın hayatım, bu dümbük ya. Pardon bayan, bir şey soracaktım. Hiç Antep'te bulundunuz mu?
Ay hayır bulunmadım, niye?
Vallahi ben de bulunmadım bacım. Şimdi yalana gerek yok. Hele bir öpücük ver de ödeşek.
Amaç?
Amaç önce sen aç. <laughs>
Ya biz nereye geldik böyle? Kaybolduk yine. Pardon, burası hangi tarafa düşüyor?
Vallahi <laughs> hangi tarafa düşüyor bilmiyorum ama artık kötü yola düştüm bacım.
Aa! Ay git şuradan be.
<laughs> Cesim abi gel gel. Oğlum bu nasıl bir makine la böyle? Ulan buna öldüğünde pamuk tıkayacak hocanın Allah belasını versin lan.
Hey hey, don't touch me.
Ne bacım, don taç mı? Ne donlu mu açım anlamadım. Bak harbi delikanlı kızmışsın ama ya. Bana vur kaç diyorsun, açık sözlüsün. Seni ben bokunu yerim bokunu. Hayatım bak ölüm ani, hayat fani. Şu lollipopun tadına baksam ne olur yani.
Dur, dur, dur yapma, dur dur. Dur. Oğlum dur yapma dur.
Oğlum bu lollipop çok kullanışlı lan. Hem arvadım var hem konuşamıyor. Allah'ım teşekkür ederim.
Yapma, midem bulandı, yapma.
Oğlum klozette bokların arasına düşürdüğüm lollipopu yiyorsun da ben yalayınca mı midem bulanıyor?
Ne nasıl?
Ne yaptım ki sana kader, çıktın yoluma.